Ve sevgili izleyenler, saatler 19.45'i gösteriyor. Her hafta pazartesi akşamları olduğu gibi bu haftada geçtiğimiz haftaya döneceğiz. Bakalım Ocak ayının ikinci haftasında Düzce'de gündem ne durumda? Gazeteci yazar Mustafa Armutçu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hemen bir geride bıraktığımız haftaya gidelim. Geride bıraktığımız hafta emniyet müdürlüklerinde malum hızlı rüzgarlar esti.
Evet.
Türkiye'de de Düzce'de de hatta aynen çok fazla değişiklikler oldu.
16 il değişti.
Geçen hafta da hatta konuştuk sizle burada, bu Düzce'ye yansır mı dedik.
Evet.
Dedik ve operasyonlar nitekim Kom Şube Müdürümüz Cengiz Çakıltepe'nin görevden alınmasıyla başladı. Arkasından da İl Emniyet Müdürümüz Ali Gezer'in Antep'e, Gaziantep'e ataması gerçekleşti.
Evet.
Yerine de Elazığ Emniyet Müdürü Ayhan Buran getirildi. Bu atamaları, görev değişikliklerini diyelim nasıl yorumlayacaksınız? Hem Türkiye genelinde hem de Düzce'miz açısından.
Evet. Şimdi şöyle, bu zaten beklenen bir operasyondu. Çünkü hükümet, başbakan bunun sinyallerini vermişlerdi. Hatta daha önce birçok ilde alt düzeyde emniyet birimleri arasında ciddi değişiklik yapılmıştı. Bana burada tek sürpriz gelen bu Kaçakçılık ve Organize İşler Şube Müdürlüğü Cengiz Çakıltepe'nin çok sürpriz bir biçimde görevden alınması ve pasif bir göreve kaydırılması oldu.
Evet.
Bu önümüzdeki hafta, geçen hafta içinde gerçekleşti. Yerine de Serhat Cora getirildi.
Evet.
Tabii Serhat Cora'nın henüz şeyini göremedik. Bu sebebi açıklanmadı bu operasyon ama bunun mutlaka hani genel Türkiye çapında yürütülen operasyonun bir yansıması olarak düşünüyorum Düzce'de. Yalnız Ali Gezer tabii Düzce'de 3 yıla yakın görev yaptı. O terfiyen gitti. Gaziantep daha büyük, daha geniş bir yer. Ali Gezer iyi bir yere gitti. Düzce'de de baktığımız zaman geçmiş dönemlerde Ali Gezer'in belki bazı eleştirilecek tarafları var ama genel itibariyle, genel hattı itibariyle başarılı bir emniyet müdürlüğü yaptı.
Başarılı bir müdürlük yaptı, evet.
Evet, başarılı. Kendi döneminde birçok böyle özellikle sigara kaçakçılığı, uyuşturucu operasyonlarına imza atıldı. Bazı faili meçhul cinayetler de aydınlandı Ali Gezer döneminde.
Çözüldü, evet.
Bunu da söylemek lazım. Kendisini yeni görevden kutlamak gerekiyor.
Başarılar diliyoruz.
Hayırlı olsun, başarılar dilerim. Evet.
Peki Ayhan Buran dedik, yeni emniyet müdürümüz Düzce'mizin. Başarılı olabilecek mi acaba bunu? Şimdi hemen de akabinde ayağının tozuyla dün bir operasyon gerçekleştirildi.
Evet.
Bilginiz dahilindedir.
Evet.
Emniyet Kom Şubesi ekipleri 109 paket, yani 55 kilo eroin ele geçirdi.
Evet.
Böylece yeni emniyet müdürü de ilk operasyonuna imza atmış oldu diyebilir miyiz ayağının tozuyla?
Evet deriz. Gerçekten çok büyük bir operasyon. Belki de bu son bir yılın en büyük uyuşturucu operasyonu. Yanılmıyorsam TEM otoyolunda herhalde yakalamışlar.
Evet.
Piyasa değeri yaklaşık 2-3 trilyonluk bir uyuşturucu operasyonu.
İşin içine eroin girince tabii meblağ da yükseliyor.
Eroin daha yüksek, evet. Bu bakımdan tebrik etmek gerekiyor. Yeni buraya gelen Elazığ'dan Emniyet Müdürü Ayhan Buran polis kökenli, gerçekten hani çekirdekten yetişme, çok da başarılı bir hem komiserliği döneminde hem şube müdürlüğü döneminde, İstanbul'da şube müdürlüğü yapmıştık yani bir dönem. Geçtiğimiz yıllarda bu mafya, organize suç örgütlerine yönelik operasyonlar olmuştu.
Hı hı.
Bu mafya ya dönük olarak burada ciddi başarılı imza attı ama o zaman bu operasyondan sonucu eski İstanbul Emniyet Müdürü Celal Cerrah'la ters düştü. Ondan pek biraz anlaşmazlığı oldu. Ondan sonra başka görevle gitti ama tabii daha sonra Emniyet Müdürlüğüne geldi. Yurt dışında da bir takım başarıları var.
İsterseniz şöyle yapalım, ben kısa bir özet geçmiştim.
Evet. Ha, lütfen.
Sırasıyla Ayhan Buran kimdir dediğimizde sırasıyla Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü, Malatya Polis Okulu, İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Şükrü Balcı Polis Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak görev yapmış.
Evet. Evet. Evet.
1999-2000 yıllarında sizin de bahsettiğiniz gibi bir yıl süreyle Birleşmiş Milletler Kosova misyonunda görev almış.
Kosova. Evet. Kosova. Evet. Görev aldı.
30 Haziran 2010 tarihinde de 1. Sınıf Emniyet Müdürlüğü'ne terfi etmiş.
Evet.
Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü görevinden ardından Elazığ İl Emniyet Müdürü olarak atanmış.
Evet. İşte bu İstanbul'daki görevinde şube müdürüydü kendisi.
Hı hı.
Bu yani mafya operasyonu yönelik ciddi bir şekilde işin hani operasyonu yöneten bir polis şefiydi. Bu başarıları tabii kendi hanesine yazıldı. Hakkari'de de çok o dönemde de Hakkari biraz terör bölgesi biliyorsunuz. Orada da başarılı işler yaptığını biliyoruz, takip ettik. Düzce'ye ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum ben. Bu gelir gelmez de 109 paket eroin operasyonu, hani onu bir yerde artık şansa...
Bu birazcık da Düzce'mizin, onun şansı mı diyelim, Düzce'mizin bu konuda çok yoğun olması mı diyelim. Yani Düzce'de biz bunu asayiş olayları gerçekten bizde bitmez tükenmez.
Evet.
Bizde hızlı gelişir asayiş. Birazcık da şansına mı oldu acaba?
Evet. Ya bu tabii burada emniyetin aldığı istihbarat duyumlar çok önemli. Çünkü Düzce bir geçiş yolu. Hani E5 karayolu ya da otoban. Hani doğudan gelen eroinler işte Düzce'nin İstanbul'a, oradan Avrupa'ya sevk ediliyor yasa dışı yollardan. Bu da ciddi bir istihbarat faaliyeti söz konusu. Başarılı bir istihbarat çalışması yapmışlar. Tebrik ediyoruz. Yani hem bu operasyon yapanları hem yeni emniyet müdürüne de görevinde hayırlı olsun diyelim yani.
Ayhan Buran'a hayırlı olsun diyoruz.
Evet.
Ve hemen geçelim AK Parti Başkan Adayı Mehmet Keleş yüzlerce aracın katılımıyla bir konvoy düzenledi. Resmi olarak seçim startını Cuma günü verdi.
Evet. Cuma günü. Evet.
Bürokratlar vardı, iş adamları vardı ve vekiller de bu konvoydaydı. Akçakoca'dan yolundan başladılar, işte merkeze, merkezden de kalıcı konutlara geçtiler.
Evet.
Bu bir gövde gösterisi miydi diyelim? Bu konvoylar seçimde etkili olur mu diyelim? AK Parti başlattı, şimdi ilk startı o verdi.
Evet. Şunu söyleyelim önce. Ya bu seçim klasikleşti artık. Yani her seçim siyasi parti seçim dönemlerinde böyle bir araç konvoyu yapıyorlar. İşte bayraklı flamalarla seyir turu yapıyorlar. Burada esasında bir gövde gösterisi niyetiyle çıkıyor ama bunun pek seçmen üzerindeki oya etkisi olacağını düşünmüyorum ben. Bu sadece bir gövde gösterisi. Sadece tırnak içinde söylüyorum. AK Parti'de şahsen ben daha fazla bir katılım bekliyordum. Benim tespitlerime, benim gözlemime, aldığım bilgilere göre 250-300 araçlık bir konvoy. Öyle çok da abartıldığı değil. Şehir turu yaptılar. Seçim standını resmen verdiler ve bugün de muhtemelen seçim bürosu açıyorlar. Parkta, belediye sosyal tesislerindeki bir ofisi seçim bürosu yapıyorlar.
Mehmet Keleş tabii ki ciddi iddialı adam. Daha önce konuşmuştuk, söylemiştik. Seçim startının bu gövde gösterisinin nasıl yansıyacağını şimdiden kestirmek zor tabii seçimi ama şunu söyleyebiliriz. AK Parti resmi olarak başladı ve seçim faaliyetlerine o gün pazar yeri gezisi de vardı kalıcı konutlarda, seçmene temas etti.
Evet.
Şunu gözlemledim ben. Mehmet Keleş yine eski bir ilgi var. Yani eski belediye başkanı gittiği yerler ilgi görüyor ama çok da abartılı olduğu düşünmüyorum ben. Yani normal oraya bir başka siyasi parti adayı da gitse ona aynı ilgi gösterilir. Bu şartlarda baktığımız zaman önümüzdeki günlerde arazi çalışmasına başlayacak bu resmi seçim startının ardından kahve gezileri, işte mahalle gezileri. O zaman daha iyi bir takım analiz ve fotoğraf ortaya çıkabilir. Ama şu anda resmi olarak başladılar. Bakalım hayırlı olsun diyelim yani.
Evet. Ve geçtiğimiz hafta Salı akşamı Mehmet Keleş televizyonumuzda Mehmet İbrahimoğlu'nun gündem programında konuğuydu. Birçok merak edilen konuyu ilk kez televizyonumuzda açıkladı. Öne çıkan bir başlıksa, bunu siz de şey yapmıştınız, Konuralp'in belde olmasını Ağır abi engelledi diye bir açıklaması oldu ki ifadesi de şu şekildeydi.
Evet. Evet.
Konuralp'in mahalle olmasıyla ilgili kararın 24 Nisan 2013 tarihinde çıktığını ancak 9 ay sonra tebliğ edildiğini söyleyerek bu kararın Düzce'ye erken ulaşmasının birileri tarafından engellendiğini savundu. Keleş bunu Konuralp'in Ağır abi engelledi. Şimdi bir ay zamanı var dedi.
Evet.
Gitsin bu zararı düzelsin dedi.
Evet.
Kimdir bu Keleş'in Ağır abi diyerek kastettiği kişi diyelim.
Şimdi evet, ben Ağar abinin Konuralp eski belediye başkanı İbrahim Aykut olduğunu tahmin ediyorum. Mehmet Keleş isim veremedi. Televizyonda bu konuyu gündeme getirdi. İlk kez sizin televizyonda gündeme getirdi ama Ağar abi dediği herhalde İbrahim Aykut'tan başkası olmaması gerekiyor. Ben öyle yorumluyorum bunu. Çünkü bu sürecin ilk başında 2008'de Mehmet Keleş belediye başkanı bu kararı almıştı. Konuralp'in mahalle olması kararını. Bunu iptal ettirmek için İbrahim Aykut o zaman belediye başkanıydı. Çok uğraştı. Bir takım gitti geldiler, işte belediye çok girişimler yaptılar ama sonra belediye başkanı kaybedince Konuralp Belediye Başkanı Yusuf Ercan oldu. O süreçte yani itirazlar oldu, Danıştay'a gitti, İçişleri Bakanı itiraz etti. Sonra nihai olarak geçen hafta da işlemiştik, mahkeme bir karar yaptı, mahalle olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Burada ben kimsenin çıkıp da hani Ağar abi ya da şu ya da bunun engeli düşünmüyorum. Çünkü bu yüksek mahkemeden gelen bir karar. Bu kararın işte İçişleri Bakanlığı'na geliyor, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'ne geliyor. Mahalli İdare Genel Müdürü Düzce Valiliğine yazı yazıyor. Bu süreçlere ben İbrahim Aykut'un ya da bir başka birisinin çok da müdahale olacağına ihtimal vermiyorum.
Peki şey sormak istiyorum. Geçmişte neden Ağır abi diye nitelendirdi Keleş madem İbrahim Aykut'u? Geçmişte böyle bir lakabı mı vardı İbrahim Aykut'un Ağır abi tarzında?
Yani İbrahim Aykut Konuralp bölgesinde hani bir hem iş adamı kimliği var hem belediye başkanı kimliği, iki dönem belediye başkanlığı yaptı. Orada Ağar abi lafı hani tam örtüşüp örtüşmediği konusunda bir yorum yapacağım ama İbrahim Aykut biraz da sıra dışı bir insan, öyle söyleyelim. Yani sıra dışı bir insan.
Hı.
Bir takım farklı bir siyaset üslubu, farklı bir iş adamı görüntüsü yansıtıyor. Hani böyle o bölgenin bir takım insanların hani dayısı derler ya, hani dayımız, Tırnak içinde söylüyorum dayı olarak. Herhalde o Konuralp'in dayısı değil mi? Ağır abisi diye söyledi. Ama bunu niye kullandığını tabii en iyi Mehmet Keleş neden bu ifadeyi kullandığını mutlaka bildiği bir şey vardır.
Durup dururken böyle bir ifadeyi kullanması da enteresan bir şey.
Evet, evet, evet.
Ağır abi demek, yani benim aklıma şahsen daha farklı şeyler geliyor. Az önce söylediğim gibi Ali Kıran Başkesen tarzı bir şey geliyor.
Ben o konuda size katılıyorum. Yani ağır abi lafı biraz olumsuz, negatif bir şey veriyor.
Evet, yani siyasette özellikle bu tarz misyonların yüklenmesi kötü bir şey olsa gerek.
Bu kötü bir şey. Buna tabii ağır abi direkt isim telaffuz etmediği için ben burada kendi yorumunu bunun İbrahim Aykut olduğunu, onu kastettiği söylüyorum.
Tabii. Bu bir iddia zaten, evet, evet.
Bilmiyorum, taraflardan bir açıklama gelirse artık onlar açıklığa kavuştururlar.
Her zaman açıklamalarını bekliyoruz.
Evet.
Ve Keleş programda ilk kez projelerinden de bahsetti. Küçük Su, Asar, Melen projeleri gibi mega projelerim olacak geldiğim zaman dedi. Bu tarz bu projelerin gerçekleşme ihtimali diyeyim var mı sizce?
Evet. Şimdi Mehmet Keleş ilk kez yine sizin televizyonda gündem programında açıkladı. Daha önce de böyle görselliğe dönelik, yani daha çok hani peyzaj anlamında projeleri gündeme getirdi. Bu Asar suyu kenarında işte küçük sudan şeye kadar, valinin o Kiremit Ocağı Mahallesi'ne kadar o dev akvaryumlar yapılacağını söyledi.
Hı hı.
İşte otoparklar yapılacağını söyledi. Orayı Eskişehir'de Porsuk Çayı vardır, bilir misiniz?
Evet.
Yani belki izleyicilerimiz de bilirler.
Haberde de yaptık biz o neden olmasın diyerekten.
O Porsuk Çayı benzeri bir proje getiriyor burada. Gerçi çok güzel, heyecan uyandıran projeler.
Tabii.
Bunu söylemek lazım. Ayrıca Küçük Melen kenarında bir takım mesire alanları, hani insanların gidip rahat dinleyebileceği yer var.
Halkın kullanımına açık rahatlıkla
Bunlar, ama tabii bunların kaynağını açıklamadı. Çünkü bunlar ciddi bir kaynak gerektiriyor.
yatırım.
Ciddi bir maliyet gerektiriyor. Ne kadar mal olduğunu açıklamadı. Görünüşü çok iyi ama kaynağı bulup bulamayacak konusu benim şahsen soru işaretleri var bende.
Şu anda proje olarak bekleniyor.
Biraz evet, hani laf olarak güzel ama içi tam doldurulamamış projeler bunlar.
Şu dönemde de sürekli bir şeylerin sinyalleri veriliyor tabii ki.
Evet.
Seçim çalışmaları zamanı olduğu için herkes bir takım açıklamalar yapıyor.
Evet, gayet doğal tabii.
Olur olmaz onu ileride göreceğiz. Ve merakla beklenen AK Parti ilçe adayları hala açıklanmadı.
Evet.
Ne zaman açıklanacağına dair bir duyumunuz var mı diye soralım.
Şimdi şöyle, ben bugün Osman Çakır'la konuştum, milletvekili. Geçen hafta bekleniyordu ama Başbakanın yurt dışı seyahati vardı. Muhtemelen yarın grup toplantısı var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. O grup toplantısında İstanbul adaylarıyla beraber çarşamba günü ya da en geç perşembe günü bütün perşembe bu iş bitiyor, açıklanıyor.
Bu hafta en geç Perşembe günü diyorsunuz. İlçe başkanlarının açıklaması yapılacak.
Büyük bir yine gelen aldığım bilgilere göre farklı kaynaklardan daha önce bir liste açıklanmıştı AK Parti ilçe adaylığı ile ilgili. Bazı ilçelerde değişiklik olması bekleniyor. Mesela Akçakoca gibi, evet değişiklik var.
Onu soracaktım. Değişecek adaylar var mı?
Akçakoca'nın değişmesi bekleniyor. Akçakoca'da daha önce Cüneyt Yemen açıklanmıştı.
Hı hı.
İşte Mehmet Topuz'un ya da bir başka bir isim de olabilir. Beyköy'deki belediye başkan adayının değişmesi bekleniyor. Beyköy Belde Belediyesi'nde farklı Osman Kılıç çünkü iddialı bir adaydı.
Yine aynı şekilde Cuma yerinde biraz tartışmalar var. Yığılca için de bunu söyleyebiliriz.
Sürprizler olacak yani.
Sürpriz olabilir. Daha önce kamuoyuna yansıyan ya da sızan bilgilerin, adayların bu Perşembe günü bazı sürpriz isimler gündeme gelebilir.
Göreceğiz bakalım bu hafta Perşembe günü ilçe adayları açıklandığında göreceğiz hepimiz.
Bekliyoruz. Evet.
Ve MHP kanadına hemen geçecek olursak seçim çalışmalarında MHP siyasi aksiyonuna başlayamadı. Başkan adaylığı açıklaması da çok gecikmişti.
Evet.
Çok geç gerçekleşen bir şey olmuştu Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Sahaya inme çalışmaları da gecikti. AK Parti dediğimiz gibi az önce başladı turlarına ve organizasyonlarına.
Evet. Evet.
Acaba MHP'nin organizasyonlarında sıkıntı mı yaşanıyor? Tablo nasıl sizce?
Yani MHP evet, aday tanıtım töreni büyük bir görkemli yapılmıştı.
Gene mi gecikme var?
Daha önce konuştuk, ona değinmiştik.
Hı hı.
Bir gövde gösterisi, o araç koma yaptılar ama aradan geçen bu süre zarfında MHP tarafından çok büyük atraksiyon göremiyoruz. Böyle bir siyasi canlılık, evet, bekliyorduk.
Bu hafta bekliyorduk onu aslında değil mi? Bu hafta AK Parti yaparken onu da bekliyorduk.
Aynen. Ama nedense bir böyle bir sakinlik, bir sessizlik var MHP kanadında. Bu neden olduğunu konusunda gerçekten bilgi alamıyor ama ya bir hazırlık yapıyorlar.
Evet.
Ciddi şekilde bir kampanya yapacaklar ama biraz sanki zaman ilerliyor. Çünkü MHP adayını açıklamada da gecikmişti biliyorsunuz.
Aynen.
Sahaya inme konusunda da bir gecikme var.
Seçimler yaklaşıyor.
Şeyde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Belediye meclisi listelerinde MHP'nin o konuda bir düzenleme yapıldığını biliyorum. Çünkü onların açıklanması gerekiyor. Herhalde bu kendi iş bünyelerinde bir takım program yapamadıktan kaynaklanıyor ya da bir ekip oluşturamamalarından kaynaklanabilir. Herhalde bu hafta bu açığı, bu sıkıntıyı giderirler diye düşünüyorum yani.
Onlar da bu hafta yapabilirler diyorsunuz.
Evet.
Ve uzun zamandır Düzce'nin yakasını bırakmayan sis, defalarca konuştuk, haberlerimizde verdik.
Evet. Maalesef.
Kirli hava üzerimizden bir türlü gitmiyor. Tam gitti dedik, hop geçen hafta tekrardan geldi.
Evet.
Daha önce de yani bu aslına bakarsanız gerçekten toplum sağlığının tehlikesi söz konusu. Hava kirliliği, sis demek bir nevi hava kirliliği demek.
Cidden öyle, evet.
Bunu da konuşuyoruz sürekli.
Gerçekten öyle.
Düzce'de bunun için yoğun hava kirliliği için bir şey yapılıyor mu? Siz bunu gördünüz, ben şahit olmadım ama sizin bu konuda bir bilginiz var mı?
Yok, ben bu konuda yani ya çalışma ben yapıldığına şahit olmadım.
Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor mu?
Bize öyle bir enformasyon gelmiyor valilikten ya da çevre müdürlüğünden ama şu bir kesin, bunun altını çizmek lazım. Düzce'nin havası gerçekten bu kış, kışa giderken aylardır, birkaç aydır kirli. Yani sis zaten sis olabilir. Sis her zaman Düzce sisin çok yoğun olduğu bir bölge ama sisle beraber yanım ciddi şekilde bir hava kirliliği söz konusu.
Hı hı. Ova olduğumuz için aşağıda kalıyoruz, evet.
Bu insan sıradan bir insan anlayabiliyor oksijen solurken. Bunun Düzce'nin büyük bölümünde doğal gaz var biliyorsunuz. Kalıcı konutlarda merkezde. Buna rağmen hava kirliliği varsa bunun ben bir tek sebebinin bu çevre varoşlarda kullanılan kötü yakıtlardan, yani kükürt dioksit oranı ya da partikül madde oranı yüksek yakıtlar var.
Evet. Bundan 10 sene, 15 sene önce doğalgaz kullanmıyordu. Düzce'mizde komple hepimiz soba yakıyorduk.
Maalesef.
O zaman da vardı hava kirliliği ama bu sefer daha mı etkili oluyor?
Biraz daha var herhalde, nüfus da arttı. Yani yeni konutlar da var ama ben bu bir de valinin Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın dağıttığı kömürler var. Valinin ve belediyenin.
Bu kadar mı kötü acaba?
Maalesef bunun tek sebebi evet.
Hepimiz yakıyorduk o zaman, bu kadar olmuyordu da şimdi az bir kesim yakıyor ama gene kötü oluyor. Yani o kadar mı kötü?
Burada çok kötü kalitesiz yakıt kullanıyorlar.
Buna kim dur diyecek peki? Nasıl yapacağız bunu?
Yani buna mutlaka Valilik ve Çevre Müdürlüğü'nün buna müdahale olması gerekiyor.
Bir ölçüm istasyonu, mobil ölçüm istasyonu haberde yapmıştık biz. Onun gelmesi gerekiyor.
Evet.
Keşan'da da aynı şekilde. Türkiye'nin en kötü havasına sahip Keşan'da, Edirne Keşan'da böyle bir şey yollamışlar.
Kesinlikle gelmesi gerekiyor. Evet.
Araç, mobil araç yollamışlar.
Evet.
List şeyini yapmışlar, ölçümünü. Gerçekten kötü. Ona göre tedbirler alınmış. Düzce'de yapılması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle yapılması gerekiyor. Düzce bir il biliyorsunuz.
Gelmesi gerekiyor.
Keşan ilçe.
Evet.
Birçok ilçelerde var. Bırakın illeri. Düzce bu konuda biraz zayıf kalıyor. Yani nedense çünkü toplum hepimizin sağlığını, sizin benim, bütün Düzce'de yaşayan insanların sağlığı çok önemli hava kirliliği konusunda. Bu konuda ben biraz yetersiz ve çok etkisiz görüyorum. Valilik başta olmak üzere çevre müdürlüğü, bu konuda ilgili kurum ve kuruluşları biraz vurdum duymaz davranıyorlar işin doğrusu.
Evet. Gözlerinin önünde ama herkes, hepimiz yaşıyoruz.
Maalesef.
Sadece biz yaşamıyoruz, herkes yaşıyor hava kirliliğini.
Doğru. Yani salla başına al maaşını tarzdan bir bürokrat profili çiziyorlar. Çok yazık yani. Düzceli insana yazık.
Çok zaten kanser ülkemizde ve Düzce'mizde çok çok yaygınken bu da kansere çok güzel bir davetiye çıkartıyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Özellikle akciğer kanserine.
Aynen.
Ve hemen son sorumuzla bitirelim. Geçtiğimiz hafta 10 Ocak'ta Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladık.
Evet.
Valimiz tarafından gazetecilere kahvaltı düzenlendi. Gazetecilik, yani basın yayın diyelim biz buna, gerçekten fedakarlık, özveri ve motivasyonla yapılan bir meslek. Siz de biz de hepimiz çok iyi biliyoruz. Zor bir meslek, gecesi gündüzü olmayan, yüksek tempo isteyen bir meslek. Öyle kolay kolay idame ettirilebilecek de bir meslek değil. Sevmiyorsanız kesinlikle idame ettiremezsiniz.
Yapamaz.
Bunu ben her zaman her yerde söylüyorum. Klasik laftır diyelim, özgür basın lafıdır diyelim. Öyle başlayalım daha doğrusu. Şu anda Türkiye'de ve yerelde yeterince özgür müyüz sizce?
Hayır.
Bu kadar çalışmalarımıza rağmen.
Kesinlikle özgür değiliz. Bir kere size aynen katılıyorum. Gazetecilik, sonuçta televizyonda bir gazetecilik yapıyoruz. Şurada da bir gazetecilik faaliyeti yapıyoruz.
Tabii.
Çok meslek çok zor şartlar altında. Yani ekonomik olsun, diğer sosyal açıdan olsun bir takım hukuki düzenlemeler var, basını kısıtlayan uygulamalar var. Çok zor şartlar altında. Kesin televizyonda da öyledir. İnsan toplumu bilgilendirmeye, hani toplumun habere kamu hizmeti yapıyoruz.
Kamu hizmeti yapıyoruz. Hepimiz kamu hizmeti yapıyoruz.
Ama maalesef bir kere en büyük sıkıntı şu. Gazeteci ya da bir muhabir bilgiye, haber kaynağına ulaşmakta ciddi engellerle karşılaşıyor. Yani çok basit bir mesela işte biraz önce konuştuk. Bir hava kirliliği ile ilgili bir bilgi alamıyorsunuz. Bir gidip meteorolojiden hep bürokrasiye bağlamışlar.
Bu tarafa git, oraya git, oradan al, buradan al ve en son gene alamıyorsunuz, geliyorsunuz.
İşi maalesef. Bir kere burada ciddi bir sıkıntı var. Ciddi bir sorun var. Bir de sansürcü yaklaşımlar var basına yönelik.
Bu sene çok oldu onlar.
Gerek çok oldu.
Bu sene Türkiye'de de Düzce'de de sürekli bir basına bir sansür geldi.
Hem Düzce'de yerelde oldu. Çünkü basına sansür çok demokrasi ayıbı bir girişimlerdir. Bunlar var. Sonra basının gördüğü zaman zaman gazetede ya da gazetenin gördüğü baskılar var. Şimdi öyle bir hal aldı ki normal bir haber yapıyorsunuz, yani çok bir eleştirilir bir haber hemen davaya koşuyor. Dava açmana kolaylaştı. Tabii mesela ben de şahsıma da çok dava açılıyor bu konuda. Mahkemeye gidip geliyorum. Yargılanıyorum ama hani bundan şey değilim. Biraz şikayetçiyim.
Bizler tabii bizler şeyin arkasındayız.
Çünkü
Bir de sahadaki arkadaşlarımız var. Onlar da şiddete de maruz kalıyorlar.
aynen dayak yiyenler var, hakarete uğrayan basın mensupları var.
Kameraman arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız tabii ki.
Böyle yerelde ve genelde gerçek gazetecilik çok zor şartlar altında yapılan bir meslek haline geldi. Çünkü hoşuna gitmeyen birisi hakkında bir haber yaptığı zaman hemen size baskı uyguluyorlar, işte hakkınızda davalar açılıyor, susturmaya çalışıyorlar, girişim kullanıyorlar. Bu bakımdan basın gazeteler gününü kutladık ama buruk kutladık diyelim.
Evet.
Yani bu şartlar tabii hep arzu ettiğimiz bir gazete düzelmesini beklediğimiz, daha özgür, düşünce ve ifade hürriyetinin daha geniş olduğu bir yasal düzenlemeler bekliyoruz. Öyle bir ortam bekliyoruz. Pek bu konuda karamsarım ben şahsen ama inşallah umudumuzu kaybetmiyoruz yani.
Kaybetmeyelim. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Evet.
Kesinlikle umudumuzu kaybetmeyelim.
İnşallah.
10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzde sizin. Buradan da tekrardan kutluyorum efendim.
Sizin de kutlu olsun. Evet.
Çok mersi. Ve hemen son olarak yükselenler, düşenlerle kapatalım, bir Armutçu klasiği diyelim. Bu hafta kim yükselişte ve neden?
Evet. Evet.
Kim düşüşte ve neden?
Şimdi Ali Gezer'i yükselere koyduk. Emniyet Müdürümüzü Gaziantep'e gitti. Düzce'den Gaziantep'e gitmesi onun evet onu yükselenleri hak ediyor.
Başarılı işler yaptı. Düzce'mize güzel işler yaptı.
Düşenler de bu hava kirliliği sonucu çok ciddi bir çalışma yapmayan, hiçbir daha doğrusu çalışma yaptığını bilmediğimiz Çevre ve Şehircilik Müdürü Erol Kılıç'ı. O da düşenleri hak etti. Öyle düşünüyorum yani.
Hiçbir çalışma yapılmadığı için hava kirliliğine Düzce'de.
Yapmadı. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya gene aynı saatte görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. İnşallah. Görüşmek üzere.
Çok mersi.
Ben.
İyi akşamlar. Sevgili izleyenler, şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Ardından yeniden buradayız.